Herkese merhaba, günaydın, iyi sabahlar. Saat dokuz kırk beş. Sabah saat beş kırk beş sularında kalktık. Biraz serin bir havaydı. Ee, Çambeli geçidini geçtikten sonra soğuk bizi biraz hırpaladı açıkçası. Şu an Seki, Seki ilçesinin yaklaşık irtifa iki yüz metre irtifa aldık mı? iki yüz metre yükseğindeyiz. Çakmağımı kaybettim. Bu benim için büyük bir sıkıntı. Sigarayla haşır neşir bir adamım ben. Ee, Girdev Gölü'ne gidiyoruz. Sigarayı içemedim.
Girdev Gölü'nde sıradan bir gün geçireceğiz.
Girdev Gölü'ne gidiyoruz. Manzara çok güzel. Kaş, Kalkan, Demre, Finike güzergahının arka dağ yollarını yapacağız bugün. Yakıt durumumuza, durumumuza göre Elmalı'ya uğrayacağız. Çakmağı büyük ihtimalle yemek yerken orada unuttum.
Devam.
Umarım bir yer buluruz.